Merhaba arkadaşlar. Sizlerle makreme bileklik yapımı çalışması yapmak istiyorum. Anlatacağım makreme bilekliğin malzemeleri mumlu ip, metal küçük boncuklar, kare. Modelimize başlarken size mumlu ipin ne kadar keseceğinizi söylemek istiyorum. 6 tane 1 metre, 2 tane 1,20, bir tane 1,40. Ortaya koyacağımız 1,20'lik mumlu ip, kenarlara koyacağımız 1 metrelik mumlu ip. Bu şekilde ben dizdim ve düğüm attım. Ve bize gereken malzeme, ben bir defterin üstüne sıkıştırıcı taktım ve ondan modelimizi yapacağım. Şimdi önce sıkıştırıcıya takıyoruz ve şu 1,20'lik ortaya gelecek şekilde olacak. Bu düğümü daha sonra açacağız. Şu şekilde sıkıştırdım. 1,40'lık ipimiz daimi kullanacağımız ip. Diğerlerini bu ipe saracağız. Şimdi modelimize başlarken önce bu ipimizi, isterseniz bu ipi bu tarafa da koyabilirsiniz, burada da kullanabilirsiniz. Şimdi modelimize başlarken bunu sol elimize alıyoruz. Diğer ip sağ elimizde ve sağ elimizdeki ipi sol elimizde olan mumlu ipe dolayacağız. Buradan atıyoruz ve arasından çıkartıyoruz. Ve şuraya sıkıştırıyoruz. İki kere yapıyoruz aynı şeyi. Bu şekilde. Şimdi geçiyoruz diğerine. Eğer şaşırıyorum derseniz bu ipi farklı renkte kullanacağınız mumlu ipe uygun farklı renkte bir ip de kullanabilirsiniz. Bu şekilde çaprazından düğümümüzü atıyoruz ve her düğüm çift. Bu devamlı elimizde. Daimi kullandığımız ipi elimizden bırakmıyoruz. Şu şekilde sıkıyoruz. Bu ip elimizde ve sıkıyoruz. Bir kere daha.
Dizdiğimiz mumlu iplerimiz mutlaka çift olması gerekiyor yaptığımız modelde. Mesela ben 8'li yapıyorum. Siz isterseniz 6'lı yapabilirsiniz. İsterseniz 10'lu yapabilirsiniz. Ama boyutları aynı, uzunlukları iplerimizin. Şu şekilde iki kere. Ve şimdi bu ipin eli değişiyor. Bu sefer sağ elimize alıyoruz. Sol elimizle bu ipleri sağ elimizdeki ipe doluyoruz. Şu şekilde. Ve buraya yerleştiriyoruz. 1, 2'de çıkıyoruz. Bu bitti. Buradaki iplerin hepsini ana ipe doluyoruz. 1, 2, 4 olduğu zaman şimdi dördüncüyü yapıyorum. 1, 2. Buradaki ipimiz 4 oldu. Şimdi bu daimi kullandığımız ipe kare metal boncuklarımızı takıyoruz. Takmadan önce takacağımız mumlu ipin ucunu yakıyoruz ve inceltiyoruz. Birazcık hafif makasla kesip daha rahat geçmesi için. Şöyle. Şu şekilde takıyoruz. Ve modelimize diğer iple devam ediyoruz. Ve bunu buraya sıkıştırıyoruz.
Bu şekilde bir sırayı daha bitirmiş oluyoruz. Şimdi yine ipimizi, daimi kullandığımız ipi bu sefer yine sol elimize alıyoruz. Ve buradaki ipleri çaprazlamasına geçiriyoruz ipin arasından ve diğer sıramıza geçiyoruz. Bu sırayı dümdüz boncuk takmadan devam ediyoruz.
Giden gülsün de kaldı gönülde.
Bu şekilde.
Yalanlarını bile özledim. Kurumuş bak gözlerim. Dön gel diye bekledim, bekledim, bekledim. Kendime sardım, olmadı yattım. Kalbime sordum.
Ve buraya yerleştiriyoruz. 1, 2'de bitiriyoruz. Her ipi iki kere doluyoruz.
Ölmedim de gülmedim de başladığım yerde kaldım.
Ve şu şekilde.
Baktım, kendime saygım yok. Bir resmini yaktım.
İplerimizi karıştırırsak yanlış olur. Çok dikkatli yapmamız gerekiyor.
Çok surat astım, ölmedim de gülmedim de başladığım yerde kaldım.
Bu şekilde bir sırayı daha bitiriyorum.
Bana tek bir güzel şey söyle gitmeden önce.
1, 2. Bir sıramız daha bitti. Bir sırayı daha göstereyim. Bu sefer daimi ipimizi sağ elimize alıyoruz. Diğer ip sol elimizde. Ve buraya sıkıştırıyoruz. Her ipimizi iki kere doluyoruz. 1, 2, 1, 2,
Etmedi yardım, gül dedim artık. Çok surat astım, ölmedim de gülmedim de başladığım yerde kaldım.
ve 4, 4, 4 tarafı burada. Daimi ipimize yine kare metal boncuğumuzu takıyoruz.
Bitmedi resmin çok, gül dedim artık.
Şöyle.
Çok surat astım, ölmedim de gülmedim
Bu metal kare boncuklarımızı bütün boncukçularda bulabilirsiniz. Daha büyüğü, daha küçüğü var. 1, 2, 1, 2, 1, 2 ve sonuncu yapıyorum. 1, 2. Şu şekilde bunu böyle aşağıya kadar devam ediyoruz. Bu sırayı dümdüz yapıyoruz. Dönüşte boncuk koyuyoruz. Size şu birleştirmesini de göstereyim. Ben burada hazırladım. Şöyle bıraktığım ortadaki iki boncukla kapamasını yapacağım. Deminki düğüm olan yerini açıyoruz. Şu düğüm kısmını. Düğüm kısmını açıyoruz. Ve modelimizi şu şekle getiriyoruz. Şöyle açıyoruz ve bu iki kapamamız oluyor. Şunun gibi. Şimdi şu kısmını da göstereyim size. Şöyle sıkıştırıyorum. Ve şu ortadaki ikiye ortada bırakıyorum. Ve bunlarla buraya makreme yapıyorum. Şöyle. Bu üstte kalıyor. Bunu şu şekilde elime alayım, daha rahat anlarsınız. Şöyle alıyorum ve bunu buradan alttan geçiriyorum ve bunun ortasından çıkartıyorum. 3 tanesini birden ve buraya sıkıştırıyorum. Bu tarafı bu şekilde.
Yalnızız zaten.
Şuraya kapatıyorum.
Ben ona yanarım her şey.
Şöyle.
Nedir bu kavgan kendinle be belalı.
Ve sonuncuyu yapıyorum. Buraya sıkıştırıyorum. Ve şunu kesiyorum. Şöyle. Bunları kesiyorum, yakıyorum ve uçlarına yine metal takıyorum. Ve bilekliğimizi asansör kapamayla kapatıyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.